itopya.com'un düzenli serilerinden olan haftanın ürünü videosuna hoş geldiniz. Bugün yanımızda haftanın ürünü olarak Philips'in Evnia oyuncu monitörü bulunuyor. İsmi biraz uzun, 27M2N3200A gibi bir ismi bulunuyor. Kodu bayağı bir uzun. Tıpkı özellikleri gibi birçok özellik barındırıyor bünyesinde. Gelin şimdi bunlara adım adım başlayalım ve ilk olarak da panelden başlayalım. Buradaki panelimiz Fast IPS bir panel. IPS panelleri seviyoruz çünkü renkleri bize güzel yansıtıyor, renkleri bize güzel bir şekilde veriyor. Siyahları güzel veriyor, aynı şekilde parlak bir görüntü de sağlıyor. Ki buradaki parlaklıktan bahsetmişken 300 kandelalık bir parlaklığa sahip olduğunu da belirtelim. Bu IPS bir panel için iyi bir değer diyebiliriz. Gerçekten 250 kandelanın üstündeki değerler bizim için güzel performans sunuyor. Işıklı ortamlarda güzel bir kullanım sunuyor. Ki ışıklı ortamlardan bahsetmişken yine bu panelin bir özelliğinden bahsetmek istiyorum. Yansıma önleyici bir kaplaması bulunuyor. Yani mat bir ekrana sahibiz. Bu sayede yoğun ışık altında bile güzel bir şekilde kullanabiliyoruz. Hem kandela değerinden dolayı tepe parlaklık değeri yüksek oluyor. Hem de parlama önleyici yapısıyla hem doğal ortamda hem de yapay ışıklı bir ortamda rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ve 8 bitlik bir panel olarak ön plana çıkıyor. Şimdi işin fast tarafına gelecek olursak da burada biz oyuncuları ilgilendiriyor aslında bu kısım. Çünkü bu panelin hızlı bir şekilde tepki verebildiğini, hızlı bir şekilde oyunlara uyum gösterebildiğini, görüntü geçişlerine hızlı bir şekilde uyum sağlayabildiğini bize gösteriyor. Bir oyuncu monitöründe biz temel olarak 144 Hz ve 1 ms değerlerini temel olarak alıyoruz aslında. Bu bizde yerleşmiş durumda. 144 Hz'lik bir yenileme hızı ve 1 ms'lik gecikme süresi bizim için yeterli bulunuyor. Yani bizim için temel referans değeri bu. Buradaki monitörümüz burada bunu biraz daha öteye taşımış durumda. 180 Hz'lik bir yenileme hızı ve GTG olarak 1 ms, MPRT olaraksa 0.5 ms'lik bir tepki süresi bize sunuyor. Yani ortalamanın üstünde gayet hızlı tepkiler bize sunabiliyor. Bu özellikle sahne geçişlerinde oldukça önemli. Tepki süresi kısmı sahne geçişlerinde oldukça önemli. Çünkü bir önceki karenin geçmesinin ardından ekranda kalabilecek gölgelenmenin yani ghosting'in önüne geçmiş oluyorsunuz. Ki 180 Hz'lik bir yenileme hızından bahsetmiştik burada. Yani monitörümüz kendini 180 kere saniyede tazeleyebiliyor. 180 kere kare oynatabiliyor demek oluyor. Bu yüzden karelerin geçişlerinin ardından arkada bir gölgelenme bırakmaması bizim için kritik. Bu özellikle FPS oyunlarında çok kritik çünkü düşman hareket ettiğinde, özellikle long kapısından geçtiğinde siz onu hareket ediyorken görürken aslında çoktan geçmiş olabilir. Burada arkasında bırakacağı gölgelenmeyi görmemeniz gerekiyor. Monitörümüz tüm bunları 1080p'lik bir çözünürlükle, yani Full HD çözünürlükle bize sunuyor. Özellikle bu fiyat segmentinde iyi bir çözünürlük olduğunu söyleyebiliriz. Bunun yanında 27 inçlik bir boyutu mevcut. 27 inç 1080p sınır değerler olarak ön plana çıkıyor. Eğer ki panel kaliteli ise bu değerler bizim için yeterli oluyor. Kötü bir panelde çamurlanma efektlerini görebiliyoruz. Ancak burada bununla karşılaşmıyoruz. Gerçekten güzel renkler, güzel kareler bize sunabiliyor. 27 inç genel olarak zaten multi kullanım, yani çoklu kullanım için iyi bir değer olarak ön plana çıkıyor. Yani bu panelden rahatlıkla FPS oyunu oynayabilirsiniz. Hem hikayeli oyun oynayabilirsiniz hem de gündelik kullanımda rahatlıkla filmlerinizi, dizilerinizi, videolarınızı izleyebilirsiniz. Bunun yanında ofis tarafında, iş dünyasında da bu monitörü kullanabilirsiniz. Ofis tarafı ve iş dünyası demişken burada birkaç değerden de bahsetmek istiyorum. DCI-P3'ün %95'ini, sRGB'nin %128'ini, Adobe RGB'nin ise %90'ını verebildiğini söylememiz gerekiyor. Bunun yanında monitörün güzel erişilebilir bir menüsü bulunuyor ki bu menü üzerinden de birçok ayarı yapabiliyoruz. Gelin şimdi bunlar neler, onlara da bir bakalım. Burada arka taraftaki menü tuşuna bastığımızda menümüz çıkıyor. Bizi ilk karşılayan ekran burada görmüş olduğunuz gibi renk ayarları. Önceden ayarlanmış birçok renk ayarı burada mevcut. Siz dilerseniz bunlardan birini seçip daha da ince detaylara girebilirsiniz veya standart modda kendi ayarlarınızı sıfırdan uygulayabilirsiniz. Bunun dışındaki seçeneğimizde bir sonraki sekmede oyun modu var. Görmüş olduğunuz gibi Adaptive Sync'i destekliyor monitörümüz. Yani ekrandaki yırtılmaları ve kırılmalar önüne geçiyor. Bunun dışında nişangah yardımını açıp kapayabiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi oyun içerisinde bunlar özellikle yardımcı olabiliyor bize. Bunun dışında gölge arttırma var. FPS oyunlarında özellikle karanlıktaki düşmanları ortaya çıkartmak için oldukça işlevsel oluyor ve diğer özellikler de yine bu menü içerisinde bizlere sunulmuş durumda. Buradan giriş seçeneklerini de ayarlayabiliyorsunuz. Dilerseniz farklı seçenekler arasında geçiş yapabilirsiniz. Çoklu kullanımlarda özellikle işe yaradığını söyleyebilirim. Buradan hoparlör özelliğini veya sessiz alma özelliğini kontrol edebilir, dil özelliğini değiştirebilir, sistem özelliklerine bakabilirsiniz. Ayrıca ayarlarda da farklı ayarlar sizi bekliyor olacak. Buradan ayarları ayrıca resetleyebilir. Yani sıfırdan da ayarlayabilirsiniz. İşin tasarım ve ergonomi boyutunda da Evnia iyi bir iş çıkartmış durumda. İlk önce tasarıma bakacak olursak burada çerçeve anlamında güzel bir iş çıkarttıklarını söyleyebiliriz. İnce çerçeveli bir yapıda ekranı çok fazla kaplayan çerçeve yok. Gözümüzü rahatsız edecek çerçeveler yok. Çoklu kullanımda da rahatlıkla yanına 2 veya 3 monitör kullanabileceğimiz bir yapı bize sunuyor. Bu yönden güzel bir monitör. Arka tarafa bakınca da burada kare kare güzel bir tasarım detayı görüyoruz. Arka tarafta da boş geçmemişler. Yani arka taraf gözükmüyor diye tamamen düz bırakmamışlar. Burada güzel bir simetrik tasarım kullanmışlar. Ayak yapısı da yine aynı şekilde çok fazla masada yer kaplamıyor. Bu da güzel bir detay. Özellikle klavye mouse'umuz için çok fazla alan bırakıyor veya ofiste kullanacaksak masamızda gereksiz bir yer kaplama gibi duruma girmiyor. Ki bu ayağın da sağlam olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle bayağı bir salladığımda monitörü aynı şekilde vurduğumda kolay kolay oynamıyor. Hakeza zaten ayaklarının altında da kauçuk bir yapı bulunuyor. Bu sayede gerçekten böyle vurduğumuzda bile kolay kolay kaymadığını söyleyebilirim. Tasarımı bir kenara bıraktığımızda ergonomiye geldiğimizde ise burada gerçekten çok güzel detaylar bizi bekliyor. Çünkü birinci özelliğimiz asansör özelliği bulunuyor. Yani yukarı aşağı rahatlıkla oynatabiliyorsunuz. İstediğiniz ayara rahat bir şekilde getirebiliyorsunuz. Bunun yanında yana da çevirebiliyorsunuz. Yani sağa ve sola şeklinde de oynatabiliyorsunuz. Yine istediğiniz açıyı buradan rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz.
Ve eğim ayarı da yine yapabileceğiniz ayarlardan bir tanesi. Dilediğiniz konuma getirebiliyorsunuz. Ancak en kritik özelliği burada bence tabii ki pivot özelliği. Dilerseniz monitörü dikey olarak da kullanabilirsiniz. Yani bu monitörden iki tane aldığınızda bir tanesini yan tarafa koyabilirsiniz. Dikey olarak kullanabilirsiniz. Veya bir tane kullanıyorsanız da gün içinde işinizi yaptıktan sonra dikey olarak, örneğin kodunuzu yazdıktan sonra çevirip tekrar yatay olarak kullanmaya devam edebilirsiniz. Gerçekten günlük hayatınızda size rahatlıkla adapte olabilecek bir monitör olduğunu söyleyebilirim. Günlük hayattan bahsetmişken oyunu veya işi bir kenara bıraktığımızda biraz kafamızdan kulaklığı çıkartmak istediğimizde de yapısında bulunan hoparlörleriyle bizi yalnız bırakmıyor monitörümüz. 2 adet 2 wattlık hoparlör bulunuyor. Bu sayede gündelik kullanımda da bize rahatlıkla bir imkan sunmuş oluyor. Son bahsedeceğim özellik ise arkadaki bağlantı noktaları. Burada 2 adet HDMI 2.0, 1 adet ise DisplayPort 1.4 bağlantı yuvasını görüyorsunuz. Ayrıca bu iki kablo da kutu içerisinden çıkıyor ve bir adet de 3.5 mm'lik jack yuvası bulunuyor. Evet, monitörümüzün genel özellikleri bu şekildeydi. Fiyat performans anlamında başarılı. Hem büyük ekranlı olsun hem de IPS teknolojisi olsun. Bunun yanında fiyatı da uygun olsun diyorsanız gerçekten tercih edebileceğiniz pivot yapısıyla da sizi rahat ettirebilecek güzel bir monitör. Şu anda haftanın özel fiyatıyla bu ürünü açıklamalar kısmındaki bağlantıya tıklayarak veya bizzat mağazalarımıza gelerek satın alabilirsiniz. Yalnızca mağazamıza gelmeden önce internet sitemizden mağaza stok durumunu mutlaka kontrol ediniz. Bunun gibi ürünlerden, bunun gibi kampanyalardan haberdar olmak için de bizi hem sosyal medya adreslerimizden hem de YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.